Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, eğer kaybedersem
Don't mess with the ball!
geldim. Kaç zamandır istediğim, almak istediğim katil palyaçosu.
Sucker punch!
İki tane yer, yenilme hakkım var. Eğer ikinci maçımı yenilirsem katil palyaçosunu alacağım. Arkadaşlar yorumlara challenge yazsanız challenge'larınızı yapacağım. Bir tane challenge yazın. Hesaplaşmada şöyle şöyle birinci ol yapamam.
Hello, hello, hello.
Yoruma challenge yazın.
Leave me alone. Ah, fungus.
Arkadaşlar. Birinci yenilme hakkımızı kullandık bile arkadaşlar. Ama aynı zamanda birinci maçımızı da yapmış olduk. Yavrum da çok güçsüz. Neden ben yazıyorsun?
Pedals to the metal.
Her olsun. Oha. Ya!
Pedals to the metal.
You're brown bread.
Oğlum vurma. Yatağa vurma. Sesim çıkacak. Alıyorum arkadaşlar.
You were... Time to show the kids how it's done. <laughs>
Şimdi arkadaşlar seni seçelim bir.
Lan senin nerede? Ha burada.
Put up your dukes.
Ayıcık sende var da yani bu daha iyi şu an.
Time for an argy-bargy.
Katil palyaço sen. Bir savaş topu girelim. Arkadaşlar hadi ortaya bir iddia daha koyuyorum. Eğer bu sekiz maçı da kazanamazsak dur bir dakika.
Time to seal the deal.
Koyamıyorum arkadaşlar. Koyamıyorum. O zaman arkadaşlar iddiamız ne olsun? Hadi ceza olmadan birkaç tane oynayalım. Arkadaşlar challenge'larınız, cezalarınız falan varsa yazın yorumlara.
All right, Jabbers, let's do it.
Yapacağım.
Jack. Nice one. I'll give you that.
Sweet and sour candy.
Throwing in the towel.
Arkadaşlar efektleri falan çok güzel bu arada. Çok beğendim bir kostümü.
Let's go beat up some bots. Bang out of order, mate. I'll get you next round. Put up your dukes. Sucker punch.
Ulti efektleri falan bayağı bir iyi.
Sucker punch. Get off my back.
Bu arada arkadaşlar.
Yeah, right.
Şimdi geldiği bir kostüm. Aldığıma da ulti de olabilir bence.
Sweet and sour candy is my.
You're having a laugh. Killer punch. I'll get you next round.
Sweet and sour candy is my.
Goal! Time to show the kids how it's done.
Grif ulti attı arkadaşlar.
Sweet and sour candy is.
Ben ulti hiper de yapmıyorum. Grif attı.
That was shambolic.
Ben ulti hiper de yapmıyorum. Bravo ya. Neyse.
All right, Jabbers, let's do it. Sucker punch!
Gloves are off. Cross.
İki ultisini de kullandı Darryl.
Kid's got my back. Yeah, right.
Sweet and sour candy is my type.
Nice one. I'll give you that.
Gol.
Let's go beat up some boss. Overtime.
Sweet and sour candy is my
Topu alsam var ya gol mü?
Counter punch.
O öndeki duvarlar çok sıkıntı oluyor. Ultim var. Topu, topu alsam gol yani.
Nice one. I'll give you that.
Gel şimdi.
Throw it in the
Ne? Oradan mı öldürdü?
Time for an argy bargy.
Şöyle hızlanalım bir.
Uppercut. Ah, youth of today.
Ulti yaptı.
Defeat.
Ne yapıyoruz? Birimiz ortada, hepimiz ortada bekliyoruz. Buradan kaybetme animasyonunu da görmüş olduk.
Time for an argy bargy.
Şunu bir görelim mi arkadaşlar şimdi?
Time to hit 'em with the old one two. <laughs> Time to show the kids how it's done.
Şöyle arkadaşlar vuruş olarak aslında kalkma ağız atıyor.
<laughs> Counter punch.
Bence çok da kötü değil. Ulti efekti olarak şöyle bir şey atıyor. İskelet mi? Bence gayet güzel.
Sucker punch.
Böyle. Buradan Bence çok güzel bir kostüm ya.
Uppercut.
Hem dış görünüş olarak güzel böyle.
Sam's hammer.
Hem de efektleri bayağı iyi.
Gloves are off.
Şöyle vuralım, vuralım. Şöyle, şöyle, şöyle,
Sucker punch. In your face. In your face.
şöyle vurduk, vurduk. Bayağı güzelmiş. Bir de çoklu alanlı deneyelim bunları.
Sucker punch.
Hmm. Dur bir dakika lan, çok güzel bir şey yapacağım. Bak şimdi.
Sam's hammer. Sam's hammer.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Sucker punch.
Şöyle şunu da bir öldürelim.
Proper naughty.
Ha, arkadaşlar bence çok güzel. İyi ki aldık. Bay bay.